Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birbirinden eğlenceli ve ilginç, evde vakit geçirebileceğiniz 10 farklı internet adresini tanıtacağım. Haydi başlayalım. İlk adresimiz Thripy.com. Burası 4K videolarla dünyayı gezebileceğiniz bir web adresi. Popüler şehirler, popüler müzeler bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere İngiltere ve Amerika'daki New York şehri, Fransa'daki Paris şehrini izleyebilirsiniz. Veya müzeler veya güzel görünen parklar, yerler tıklayabilirsiniz. Bunlardan bir tanesini tıklayalım. Sydney Opera House. Bir başka yer mesela Central Park. Central Park içinde gezen bir kamerayla orayı gezmiş gibi izleyebilirsiniz. Bir başka kanalımız Musclewiki. Evde kalıyorsunuz, dışarı çıkamıyorsunuz ve vücudumuzu geliştirmek için hangi kasları çalıştırmamız gerektiği, hangi egzersizleri kullanmamız gerektiğini bu gördüğünüz siteyle yapabiliyoruz. Fareyi götürdüğünüz herhangi bir yerde, tabii ki buradan cinsiyet seçebiliyoruz erkek ve kadın için. Egzersiz, gerinme, vücut hareketi, vücut ağırlığıyla hareketler ve kettlebells kullanarak yapılacak hareketleri gösteriyor. Biz egzersiz kısmına girelim ve buradan omuz kası çalıştırmak için hangi hareketi yapmamız gerektiğini tıklayalım. Ve bize dumbbell press hareketini gösteriyor. Aynı şekilde farklı egzersiz türlerinde gösteriyor.
Stretch ise gerinme demek. Yine aynı şekilde omuz için gerinme hareketi, kaslarımızı germek için hangi hareketleri yapmamız gerektiğini gösteren bir site. Siz de sizin için en uygun şekilde seçebilir ve egzersize başlayabilirsiniz. Aynı bölge için birden farklı seçenekler mevcut. Bir başka sitemiz Kitapmetre. Kitapmetre'de almak istediğiniz kitabın fiyatlarını sitelerde karşılaştırarak size uygun olanını gösteren bir site. Mesela buraya bir kitap ismi yazalım. Hayvan Çiftliği, George Orwell'ın kitabı. Ara diyelim. Bize kitapla ilgili seçenekler gösteriyor. Ve kitabımızı sitelerde sırayla kontrol ediyor. Gördüğünüz üzere sitelerde hangi fiyata satıldığını bulabiliyorsunuz. Kaç sayfalı, ciltli veya ciltsiz veya e-kitap olarak satılıp satılmadığını kontrol edebiliyorsunuz. Bir diğer internet sitesi Supercook. Burada evinizdeki, buzdolabınızdaki veya dolabınızdaki malzemeleri giriyorsunuz ve size yapabileceğiniz yemek alternatifi sunuyor. Mesela burayı biz Türkçe'ye çevirerek de kullanabiliriz. Mesela mandıradan süt var, tereyağı var, yumurta var. Geçelim. Sebzelerden de soğanımız, domatesimiz, havucumuz olsun. Tahıllardan pirinç, makarna ve un olsun. Gördüğünüz üzere sürekli yan tarafta yemek tarifleri çıkıyor, düzenleniyor. Şu an 881 adet yemek yapabilirmişiz bu malzemelerle. Baharatlara girmeyelim. Et, mesela tavuk, dana kıyma girelim. Yine baharat çeşidi, ketçap, mayonez çeşidi. Bunu kurcaladıkça birçok çeşit yemek çıkarabilirsiniz. İsveçli krep diye bir yemek çıktı. Girdiğimiz malzemelere göre bizi internet sitelerine yemeklerin tariflerini gösterecek şekilde yönlendiriyor.
Bir diğer sitemiz coffitivity.com. Burası da evde canınız sıkıldı ve ortam sesini değiştirebileceğiniz bir ses. Mesela play'e bastığımızda sabah rutini müziği çıkıyor. Lunchtime öğlen yemeği müziği gibi, hatta Türkçesine bakalım. Öğle yemeği salonu diyor ve üniversite alt tonları diye bir ses var. Böyle değişik bir site. Gelelim bilgisayarınızda format attınız ve program kurmak istiyorsunuz ama hangi programları kurmalıyım veya kurarken unuttuğum program var mı gibisinden düşünceye kapılıyorsanız ninite.com sitesinde tam format atıldıktan sonra kurulacak programları listeliyor. Siz oradan seçip hangisini kurmak istiyorsanız seçip işaretleyip kur diyorsunuz ve bilgisayarınıza program kuruluyor. Bir başka program sitesi de alternativeto.net. Burada da kullandığınız herhangi bir programın benzer özelliklerine sahip başka hangi programı kullanabilirsiniz? Size bir tane program öneriyor. Mesela kullandığımız bir program olarak eski programlardan Winamp programını girelim. Find diyelim ve bize bunun için alternatif programları gösteriyor. AIMP en çok kullanılan, MPC, HC, Clementine gibi programlar veriyor. GOM Player yine aynı şekilde çok fazla kullandığımız bir program ve bunun alternatif olarak neler var onlara bakalım. VLC Media Player yine Media Player Classic çeşitli programlar gösteriyor. Bir diğer programımız, şu sekmeleri kapatayım. Evinizi istediğiniz gibi dizayn edebileceğiniz bir program. Program şu şekilde. Evinizi kat planını yapıyorsunuz. Sonra da eşyaları yerleştiriyorsunuz. Baya kapsamlı bir program. Tüm eşyalar, mobilyalar, avizeler bulunmakta. Tablolar. Evinizi 3 boyutlu olarak nasıl görüneceğini planlayabilirsiniz. Öncelikle evinizin üstten görünümünü çiziyorsunuz. Sonrasında da mobilyaları yerleştirerek, renklerini seçerek ilerleyebiliyorsunuz. Burada da daha önce tasarlanmış ve çıktısının alınmış bir videoyu görüyorsunuz.
Burası da böyle bir site. İnternettesiniz bilgisayar başında ve canınız sıkıldı. Discuvver.com size kullanışlı web siteleri tanıtıyor. Daha doğrusu bunları bulmanız için bir aracılık yapıyor. Take me to a useful website tıklıyorsunuz. Sizi başka bir siteye yönlendiriyor. Ve tabii ki bunlar İngilizce. Bir başka siteye tıklayalım. Bakalım ne çıkacak. Evet, burası da bir kod yazma programı sanırım. Bir başka siteye tıklayalım. Evet, bu da sesle ilgili bir şey galiba. Değişik bir site. Yazdığımızı çeviriyor herhalde. Neyse. Bir başka siteye tıklayalım. Bir başka siteye tıklayalım. A Good Movie to Watch diye bir siteye yönlendirdi. Burada da sanırım film önerileri yapan bir siteye yönlendirdi. Siz istediğiniz şekilde tıklayarak değişik sitelere ulaşabilirsiniz. Çok ilginç siteler denk geliyor. Ve son olarak whatsong.com sitesi. Burada da sevdiğiniz filmlerin müziklerini dinleyebileceğiniz bir platform. Buraya sevdiğiniz filmlerden birisini girebilirsiniz. Güzel müzikleri olduğu için Baby Driver filmini beğendim ben de. Buradan müzik açabiliriz. Filmdeki geçen müziklerin hepsini sıralıyor. Siz de bunları tıklayarak dinleyebiliyorsunuz.
You move it to the left, yeah, then you go for yourself.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.